Hayırlı akşamlar değerli izleyenler. Bu akşam yine daimi konuğum iktisatçı Yunus Ekşi Bey ile beraberiz. Sizlere Merkez Bankası, bireysel emeklilik, işsizlik ve Panama belgeleri gibi konularda bilgiler vereceğiz. Ve bu konularda Yunus Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Yunus Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Dilerseniz hemen konuya girelim. Değerli hocam, dün itibariyle Merkez Bankası Başkanlığı'na Murat Çetinkaya geldi. Ve bugün de Para Piyasaları Kurulu toplandı ve bir takım kararlar alındı. Bu kararların yansımalarını yarın itibariyle daha net göreceğiz. Bu anlamda yeni Merkez Bankası Başkanı'nı neler bekliyor? Önümüzdeki süreçte Merkez Bankası politikaları dikkate alınınca nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi yeni gelen Merkez Bankası Başkanı malumunuz daha önceki Merkez Başkanı'nın yardımcısıydı.
Evet.
Dolayısıyla daha önceki süreci şahsen kanaatim aynen devam ettireceği niyetindedir. Zaten bugün Ekonomi Bakanı Mustafa Elitaş'ın yapmış olduğu bir açıklamayla beklentisi, piyasaların beklentisine cevap vermekle beraber hükümetin bu beklentinin çok altında olduğunu, bunu eleştirdiğini görüyoruz. Öteden beri Merkez Bankası'nın yapmış olduğu para politikaları ile ilgili yapmış olduğu açıklamayla maalesef hükümetin politikaları biz sürekli söylediğimiz noktada hiçbir zaman örtüşmüyor. Bugünkü bu Sayın Mustafa Elitaş'ın yapmış olduğu açıklamada bunun bir göstergesi. Piyasaların beklemiş olduğu faiz noktasındaki indirim olan 50 baz noktasındaki indirim normalde zaten beklenilen bir şeydi. Sayın Çetinkaya'nın misyonu gereği daha önceki İslami bankalarda bulunması hasebiyle misyonu gereği ilk etapta faize karşı böyle bir refleks göstermesini zaten piyasalar bu bağlamda fikirsel olarak satın almıştı. Bu bekleniliyordu.
Evet.
Bu da piyasalara bu bağlamda sadece bir cevaptı. Ama özünde Sayın Çetinkaya daha önceki Merkez Bankası'nın almış olduğu 2014 ve 2018 vizyonu itibariyle oradaki kararlılığa, bağımlılığa aynen devam ettireceğini düşünüyorum.
Evet. Peki Yunus Bey, Murat Çetinkaya'nın İslam'ın finans sistemini de iyi bildiği dikkate alındığı Alındığında zaman içerisinde Merkez Bankası'nın şu ana kadarki geleneksel süreçte takip etmiş olduğu politikaların dışına kayması beklenebilir mi? Faizler noktasında daha böyle aşağıya doğru bir tasarrufu söz konusu olabilir mi?
Yani Sayın Çetinkaya'nın daha önce İslami diye nitelendirilen, ki biz bunu ona şiddetle karşı çıkıyoruz. Bu sistemin içerisinde İslami bir bankanın olması mümkün değildir.
Evet.
Diğer bankalardan hiçbir farkı yoktur. Bir takım İslami motiflerin bu bankaların içerisinde uygulanması onları İslami kılmaz. Bir kere bu tanımlamanıza itiraz ediyorum.
Yani
İslami banka diye bir şey yoktur. Öyle bir şey yok.
evet.
Mevcut borca dayalı para sistemi içerisinde İslami bir banka tanımlaması yapamazsınız. Şimdi Sayın Çetinkaya'nın köken itibariyle muhafazakar yapısı olması ya da daha önceki Durmuş Bey'den gelen merkez bankaların başkanlarının muhafazakar yapıda olması asla İslami bir manada mutlaklık taşımaz. Mevcut sistem bellidir. Mevcut sistem borca dayalı bir para sistemidir. Faiz düzenidir. Sizin alnınız secdeden dahi kalkmasa siz gelip bu mevcut borca dayalı para sistemini uygulayacaksınız. Kullanacağınız argümanlar faiz argümanlarıdır. Dolayısıyla sizin bu bağlamda tanımlamanıza ben itiraz ediyorum Sadık Bey. İslami banka diye bir şey yoktur.
Hocam o zaman bu katılım bankaları ile normal bankalar arasındaki fark nedir? Yani mutlak.
Herhangi bir fark yoktur. Zaten geçen Cumhurbaşkanı'nın ifade etmiş olduğu, siz de diyor faiz oranlarını aşağı yukarı buradaki piyasadaki diğer bankalarla aynı tutuyorsunuz. Onları biraz indirin dedi, değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Peki onlar neye endeks alarak o faiz oranlarını kar payı adı altında buna endeksliyorlar? Bizim bu söylediklerimizden o bankalar rahatsız oluyor. Biz bunu biliyoruz. Birçok farklı platformlarda bize ciddi tepkiler gösteriliyor. Bunu biliyoruz. Ama bu milleti aldatmayacaksın. Senin uygulamış olduğun bütün sistem de mevcut faizci sistemin içerisindedir. Milleti aldatmayacaksın. Mevcut borca dayalı para sistemi devam ettiği sürece İslami tabirinin geçerli olması mümkün değildir. Harp açılmıştır. Sistem ana hatlarıyla ekonomik olarak Allah'a harp açmıştır. Sen bunu kamufle İslam adı altında edemezsin. Şimdi dolayısıyla bir takım baskılar Sayın Çetinkaya'nın İslami bir jargonla gelmesi, evet, İslami cenahtan kendilerine bir pozitif intiba oluşturmaya çalışması ve bunu taktiksel olarak da öbür cenahın uyguladığı kanaatindeyim. Onların şu anda Sayın Çetinkaya'dan o jargondan gelmesi hasebiyle güya faizleri düşürdü refleksi zaten bekleniyor. Zaten onu bu bağlamda tolere etmişler.
Öyle davranacaklar. Peki normalde döviz çıkması lazım. Dövize neden düşüş hareketi yapıldı? Destek veriyor çünkü.
Evet.
Destek veriyor. Belli bir zaman sonra bakın göreceksiniz sistem aynı çarkına devam edecektir. Burada indirilmiş olan 50 baz bu millete sadece zulmün devamına delalet eden ufak bir indirimdir. Başka bir şey değil.
Şöyle bir algı var şu an itibariyle. Bu faizlerin yarın itibariyle bir kademe düşeceği, bugün de başladı zaten. Bir kademe düşeceği ve bunun üzerinde siyasi bir baskının olduğu yönünde bir öngörü ve öyle bir algı var. Bu algı doğru bir algı mı?
Bu algı doğrudur. Evet, ben de şu kanaatteyim. Merkez Bankası özel bir firma olarak kim oluyor da milletin üretmiş olduğu bütün mal ve hizmetlerin değerini ölçüsü olan parayı kontrol eder hale geliyor? Bu yetkiyi bunlara kim vermiş? Ha, tarihi süreci olarak baktığınız zaman biz bunları söyleriz. Bu yetkiyi hangi aşamalarda ne şekilde aldılar? Seçilmiş olan irade, milletin seçmiş olduğu irade, milletin karşısına çıkıp hesap veriyorsa ekonomik yapmış olduğu yanlışlıklardan bu parayı da milletin seçtiği irade kontrol edecektir. Paranın kontrolü millette olacaktır. Dolayısıyla milleti temsil eden de olacaktır. Sen kimsin ya? Ya sen kimsin bir avuç insan? Seni seçen, seni sadece başbakan, cumhurbaşkanı onaylıyor, atıyor. Sen kimsin? Seni seçen kim? Organizasyonun içerisine bir baktığınız zaman mevcut kapital düzenin para babaları, mevcut bankalardır. Zulmeden bankalardır.
Evet.